İbrahim Karagül, Yeni Şafak Gazetesi. Hafter ne zaman Türkiye'ye gelir? İbrahim Kalın Bingazi'de, Belkasım Ankara'da. Yeni bir jeopolitik ortaklık kuruluyor. Tek devlet, tek ordu, tek Libya. Bunu ancak Türkiye başarabilir. Türkiye ile Libya arasında ezber bozucu bir dönem başladı. Trablus yönetimiyle devam eden ortaklık, Halife Hafter yönetimiyle yeni bir aşamaya geçiyor. Karşılıklı ziyaretler yapılıyor, ekonomik ortaklıklar kuruluyor, ileriye dönük planlamalar yürütülüyor, Türkiye'nin Akdeniz ve Afrika'daki güç oyununda yeni bir sahne açılıyor. Peki bu politika değişikliğine neden ihtiyaç duyuldu? Bugüne kadar Trablus yönetimiyle ortaklık kuran Türkiye, Doğu Libya'ya açılırken neler planlıyor? Halife Hafter neden yüzünü Türkiye'ye döndü? Bütün kapılar nasıl oldu da ardına kadar açıldı? Bu yakınlaşma Libya bütünleşmesini sağlayacak mı? Sudan'dan Libya'ya uzanan büyük coğrafyada neler değişiyor? Orta Afrika'dan Akdeniz'e, Türkiye en büyük oyuncu. Sömürgeye karşı ortaklık. Türkiye'nin Sudan'da soykırıma varan vahşet örneklerine sahne olan iç savaşa müdahalesini konuşurken, Etiyopya Somaliland limanına, Mısır Eritre limanına yığınak yapıyor. Orta ve Kuzey Afrika'da büyük güç hesaplaşması alabildiğine tırmanıyor. Bu güç oyunlarında her adım, her hareket ülkelerin ötesine çıkıp Afrika'nın büyük bölümünde sarsıntılara yol açıyor. Bu yüzden de bölgenin en önemli oyuncularından biri olan Türkiye'nin her adımı dikkatle izleniyor. Türkiye'nin sömürgeciliğe karşı bölge ülkeleriyle ortaklıklar temelinde yürüttüğü yakınlaşmanın temel ilkeleri artık yerleşik hale geldi. Bunun yanında oldukça canlı, duruma göre değişebilen çok hızlı manevra kabiliyeti var ve bunu da ispatladı. Orta Afrika ülkeleri başta Fransa olmak üzere bütün Batılıları ülkelerinden kovdu. Bir devrimci dönüşüm Afrika tarihini değiştirecek nitelikte güçlü bir dalga oluşturdu. Türkiye işte tam bu alanda merkezi bir destek gücü olarak Orta Afrika ülkelerinin yanında durdu ve duracak. Özellikle askeri teknolojisini alabildiğine bu ülkelere açtı, açacak. Orta Afrika'nın kapısı Libya'dır. Türkiye bu işi Libya'sız yapamaz. Tek devlet, tek ordu, tek Libya. Ancak Orta Afrika Libya'sız asla düşünülemez. Kaddafi'nin devrilme sebeplerinden biri de Libya'nın Orta Afrika ülkeleri üzerindeki etkisiydi. Bu yüzden de Fransa ve Sarkozy bütün dünyayı provoke eden o saldırıları başlattı. Libya devasa bir Akdeniz ülkesi. Türkiye'nin iki katından daha geniş. Dünyanın en büyük petrol ve doğalgaz kaynaklarından birine sahip. Yeraltı su kaynakları ve madenler bakımından zengin. Bütün Orta Afrika'yı besleyebilecek kaynakları barındıran bu ülkenin içinde bulunduğu bölünmüşlükten, istikrarsızlıktan, batılı ülkelerden gelen yağma tehditlerinden kurtarılması gerekiyor.
Libya sadece Akdeniz ülkesi değil, Orta Afrika'ya açılan en büyük kapı. Sudan'dan Mali'ye, Çad'a kadar Sahel ülkelerinin istikrarı Libya'nın istikrarından geçiyor. Bu yüzden de Libya'nın güçlenmesi, güçlü bir orduya sahip olması, zenginliklerinin Libya'nın büyümesine ayrılması, nüfus sayısının artırılması, merkezi yönetimin oluşması ve merkez iktidar alanının çok güçlendirilmesi gerekiyor. Libya'nın bölünmesi ölümcül bir tehdittir. Türk işe tehlikeyi gördü ve harekete geçti. İç savaşta büyük yıkımlar yaşayan, zenginlik içinde yüzüp kaosa sürüklenen Libya'nın artık toparlanması gerekiyor. Şu bir gerçektir. Libya ve Sudan'ın bölünmesi sadece bu iki ülkeye değil, Orta Afrika ülkelerinin tamamına yıkımlar getirir. Öyleyse Türkiye'nin Sudan'ın birliği için seferber olduğu gibi Libya'nın bütünleşmesi için de seferber olması gerekir. Türkiye'nin bu ülkeler için yegane istikrar ülkesi olduğu asla unutulmamalı. Bizim bölge politikalarımızın temelinde de bu yatıyor. Libya'nın sadece batısıyla, Trablus yönetimiyle yakınlık, doğusuyla mesafe Türkiye için de tehlikelidir ve bu tehlike Orta Afrika'daki hareketliliğe bağlı olarak büyümektedir. Bu tehlike görülmüş olmalı ki son dönemde Türkiye ile Hafter yönetimi arasındaki yakınlaşma dikkat çekici hale geldi. Bingazi'den Ankara'ya yönelen sıcak ilgi, Türkiye'nin Libya bütünlüğünün ölümcül önemini öncelemesi, iki taraf arasındaki temasları, ziyaretleri, ekonomik anlaşmaları artırdı. ABD ve Avrupa federasyon dayatıyor. Ardı ardına Türkiye'ye heyetler geliyor, Bingazi ile Türk şirketleri arasında büyük anlaşmalar yapılıyor, Libya ile imzaladığımız Mavi Vatan Anlaşması'nın kabulü için bizzat Hafter yönetimi tarafından Libya Temsilciler Meclisi'ne baskı yapılıyor. Trablus yönetiminin ABD ve Avrupa tarafından bir bakıma rehin alınmış görüntüsü, Merkez Bankası kaynaklarının adil paylaşılmaması ve batıya akıtılması, ABD ve Avrupa'nın Libya bütünleşmesi yerine federasyonu dayatması, bir şekilde şantajlara maruz bırakılması, Libya için acil bir şeyleri zorunlu kılıyor. İbrahim Kalın Bingazi'de, Belkasam Ankara'da. Jeopolitik ortaklığın temelleri atılıyor. Zaten de yapılıyor. MİT Başkanı İbrahim Kalın 26 Ağustos'ta Hafter'le bir araya geldi. TCG Kınalıada ve askeri yetkililer Ağustos 2025'te Bingazi Limanı'nı ziyaret etti. Bu görüşme ve ziyaretlere Hafter'e bağlı Libya Silahlı Kuvvetleri de katılıyordu. Bu da sadece siyasi ve ekonomik değil, askeri alanda da bir yakınlaşma olduğunun göstergesi.
MİT Başkanı Kalın'la Hafter'in en büyük oğlu Belkasım'ın Bingazi'deki samimi fotoğrafına bakarken, Belkasım'ın Ankara'ya gelip Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'la görüşmesi, ziyaretini ve imzalanan anlaşmaları takip ederken, Türkiye ile Doğu Libya arasında güçlü bir geleceğin temellerinin atıldığını görüyoruz. Meselenin sadece ekonomik değil, jeopolitik öncelikler olduğunu fark ediyorsunuz. Bengazi'den Orta Afrika'ya otoban. Libya yeniden dünyaya dönüyor. Libya'ya genelde Trablus üzerinden baktığımız için Doğu Libya'da olanları çok da yakın takip etmiyorduk. Birkaç not aktarayım. Libya, uzun yıllar süren çatışmaların ardından bölgesel ve uluslararası arenaya güçlü bir şekilde dönüyor. Petrol üretimindeki istikrar ve dev kalkınma projeleri hayata geçiriliyor. Bütün bu süreçler Hafter'in oğlu Belkasım koordinatörlüğünde yürütülüyor. Sadece 2 yılda yüzlerce yeni okul, onlarca hastane ve sağlık merkezi, yüzlerce kilometrelik yol, binlerce aileye konut yapılmış. Bingazi'yi Afrika'nın derinliklerine bağlayacak yeni bir otoban yapılıyor mesela. Bu proje sayesinde Türkiye'den gelen mallar Bingazi limanına ulaştıktan sonra 3-4 gün içinde Orta Afrika ülkelerine ulaşabilecek. Türkiye ile Hafter yönetimi arasındaki ilişki, kamuoyunda izlediğimizin de daha da ötesinde kalıcı, inşa edici, Libya'yı birleştirici bir misyonla yürütülüyor. Sudan, Orta Afrika, Libya Mira Akdeniz arasındaki dev coğrafyanın geleceği belki de bu yakınlaşmaya, Libya'yı tek bir devlet, tek bir ordu, tek ve güçlü bir merkezi yönetime taşımaya bağlı. Türkiye her şeyi ezberleri bozarak başardı. Libya için güçlü bir ordu kurmak şart. Türkiye son 20 yılda kazandığı etki alanını 100 yıllık ezberleri bozarak sağladı. Türkiye önyargısı olmayan, kalbi ve zihni açık bir ülkedir. Yeni küresel güç kaymalarının en ince detayına kadar düşünerek adım atar, günübirlik değil, jeopolitik aklıyla hareket eder. Öyleyse Trablus-Bingazi ayrımı bitirilmeli, Libya'nın çöküşü engellenmeli, güçlü bir devlet inşa edilmeli. Türkiye, ekonomik ve siyasi desteğin ötesinde uluslararası alanda Libya'nın en güçlü destekçisi olmalı. Güçlü Libya ordusu ancak Türkiye'nin yüzyıllara dayanan birikimiyle mümkündür. O zaman Libya Silahlı Kuvvetleri bu yöntemle güçlü bir orduya dönüştürülebilir. Aksi halde ülkenin ayakta kalması mümkün olmayacaktır. Libya kaynaklarının ABD Avrupa şirketleri tarafından yağmalanmasının önüne geçilmeli. Ülkenin millileşmesine destek verilmeli. Hafter Türkiye'ye davet edilmeli. Ülkenin büyük bölümü Hafter'in kontrolünde. Kaynaklar büyük oranda bu bölgede. Öyleyse Hafter yönetimiyle başlatılan yeni süreç bir tür yeniden inşa, güçlü Libya fotoğrafına dönüşmeli. Türkiye hazır, Libya hazır, Orta Afrika'nın geleceği için bu zorunluluk. O zaman kamuoyundaki Libya algısının dönüşmesi için de gereken medya, enformasyon yönetimi güçlendirilmeli. Küresel güç matematiği o kadar hızlı değişiyor ki sadece zihni açık olanlar bu köprüden geçebilecektir.
Halife Hafter'in Türkiye'ye davet edilmesi, Doğu-Batı ortaklığının merkezi güce dönüşmesi, Türkiye'nin bütün coğrafyada yürüttüğü inşa edici, barışçı ortaklığın acilen tesis edilmesi zorunludur. Türkiye bütün kazanımlarını Batı'nın 100 yıldır zihinlerimize dayattığı ezberleri bozarak yaptı. O zaman bunu şimdi Libya'da yapma zamanıdır. Bence Hafter'i Türkiye'ye davet etme zamanı. İbrahim Karagül, Yeni Şafak Gazetesi.